Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Premium sandık gelene kadar takipçim hesabını fullemeyeceğim dedim ama bu kardeşimiz aylardır bekliyor ve inanılmaz derecede yazdı bana. Gördüğünüz gibi uzun zamandır 8. sezondan beri bu oyunu oynuyor. Yani nereden baksanız 2 yıldır bu oyunu oynuyor arkadaşlar. Ve daha önce Royal Pass veya UC hesabına hiçbir şekilde yüklenmemiş. Şurayı şöyle göstereyim. Silahları da göstereyim arkadaşlar. Kesinlikle hesaba UC yüklemesi daha önce yapılmamış. Bunları gösterdikten sonra ne yapacağız? Evet, ben bir önceki videoda demiştim ki 15.000 like gelmezse bir daha çekmeyeceğim dedim. Premium sandık yerine kadar çekmeyeceğim dedim. Bu o yüzden son video oluyor arkadaşlar. Çünkü diğerine 15.000 like gelmedi. Eğer buna 10.000 like gelirse premium sandık yenilene kadar çekmeye devam edeceğim. Şöyle bir bakalım, malzeme sandığı ne zaman gidiyor? 12 gün gidiyor. Eğer 3 gün içerisinde bu videoya 15.000 like gelirse arkadaşlar direkt yeniden çekmeye başlayacağım. 12 gün içinde sizlere söz veriyorum. 4 arkadaşımızın daha hesabını fullleyeceğim. 3 günde bir takipçim hesabını fullledim videosu gelecek. Ama bu videoya 15.000 like önemli. Videolar 56.000, 100.000, 200.000 izleniyor ama like atmıyorsunuz. O yüzden 15.000 like atın, yorum atın, etkileşim olsun, trendlere girsin video ki devam edeyim, yoksa bırakacağım. Gerçekten 2 gün içerisinde bu da 15.000 like gelmezse 12 gün boyunca hiçbirinizi açamayacağım. Çünkü videolardan gelen paralar artık videonun giderlerini karşılamamaya başladı arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi like'tan para kazanılmıyor diyorsunuz. Evet, kazanılmıyor ama etkileşim artıyor, izlenme artıyor. Otomatik olarak da para kazanmış oluyoruz. Şimdi kardeşimizde ne var? 88 tane klasik var. 111 tane malzeme sandığı var. Premium sandık zaten 28 tane var ama dediğim gibi premium sandık olmadığı için şu anda açamayacağız. Ama Royal Pass'ini çok istedi. Yani gerçekten ben çocuğa dedim ki açmayacağım dedim. 15.000 like olmadı dedim ama çocuk hiç Royal Pass görevi, yani normal Royal Pass olmadan 60 seviye yapmış. Bizim bugünkü amacımız bunu 80'leri 90'lara çıkartmak ve buradan hem çanta desenlerini almak hem de kıyafeti almak. Zaten Royal Pass'i açtığımız gibi olacak. Evet, ne yapıyoruz? Kodoshop'u sayesinde, yani Kodoshop olmasa zaten bu videoları çekemeyiz. Siz de like atmazsanız ve abone olmazsanız, yorum atmazsanız ben bu seriye devam edemem arkadaşlar. Bu 30. video galiba. Tam emin değilim ama 30 oldu galiba. 30 tane kardeşimin hesabını böyle canlı canlı gözünüzün önünde Royal Pass'ini yükleyip fulllemiş olacağız arkadaşlar. Şimdi Orhan kardeşimize hemen şöyle bir UC'sini yükleyelim. Şuradan Kodoshop'tan hemen 72,5 TL'ye düştü bu arada arkadaşlar. İndirim var. 75 TL'ydi bildiğiniz gibi. Şu anda 72,5 TL'ye düştü. Siz de kaçırmayın. Yeni sezon gelmeden alın, belki bir zam gelir. Hemen Royal Pass'i yükselt diyoruz. Bak, dünyada duymak istediğim en güzel ses. Bak. Bu sesi duyduğum zaman gerçekten çok mutlu oluyorum. Çünkü sizin hesaplarınız fulleniyor. Evet. Yani aylardır bu kardeşlerimizin hesabını fullüyoruz. Evet, bana da siyah kıyafeti istediğini söylemişti. Ben direkt buradan siyah kıyafeti alıyorum. Hemen direkt hesabı direkt fullenmiş oluyor zaten. Ben çok seviyorum bunu. Hemen şöyle bir fullleyelim efendim.
Bakın arkadaşlar, neredeyse hesapta hiçbir şey yoktu. Şu anda hem silah deseni oldu, hem iki tane kıyafet seti oldu. Bir tanesi kırmızı seti, uçak deseni oldu. Hem de bir kask deseni oldu. Birazdan da ne yapacağız? Bomba deseni ve birazdan da çanta deseni falan filan alacağız. Şimdi hemen görevleri bir tamamlayalım. Şuradan hepsini bir topla diyelim. Bakalım kaç level olacak merak ediyorum. Şunu bir topladım. Şöyle hepsini al diyeyim. Oy, bayağı arttı lan. Şurayı birazcık şöyle kısayım. Tamam, şimdi 77 level'a kadar arttırdık. Şöyle çanta desenini alalım. Güzel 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 güzel. Bunları kapatalım. Şimdi geldik işin en güzel kısmına, kalan sandıkları açmak. Şurayı da bir fullleyelim. Ya benim tahminimce galiba yüzeceğiz o IP'si. Yani yüzlemesek bile çok yaklaşmış olacağız. Şunları bir harcayalım. Uzun zamandır buradan güzel bir şey çıkmıyordu ama belki alırız ya. Belli olmaz. Ben umudumu hiçbir zaman kesmiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi buradan umut kesmiyoruz biz. Evet, geç geç, bunları geç artık. Bize güzel bir şeyler ver. Güzel. Oy ulan şu süresiz çıksa var ya. Ya bir kere şuna tek atsa bir de ay. Bir de Instagram'da etiketli. Oha ne oluyor oğlum? Hadi bir tane de süresiz ver. Oy çok güzel. Oha. İlk onluya bak. Çok güzel başladık bu arada. İlk setimizi aldık. Instagram'da buradan kırmızı öğe düşürüp sürekli beni etiketliyorlar. Yani bak sen düşüremiyorsun ben düşürüyorum diye. Siz de düşürüyorsanız etiketleyin arkadaşlar. Al bir gün buradan bu kırmızı öğeyi düşüreceğim. Adım gibi eminim. Buradan bir gün o kırmızı öğe düşecek abi bana. Ya bak ben biliyorum. O kırmızı öğe alacağım buradan. Bir gün bir gün böyle açarken fark etmeden o kırmızı çıkacak yani. Tabii o kırmızı çıkınca da fark etmemezlik olmaz ya. Oğlum nasıl 3 tane süresiz verdi lan? Aha oy, bir tane daha set aldık, güzel. Bu arada arkadaşlar indirim var. O yüzden gidip siz de Kodoshop'tan ucuz yollarla alabilirsiniz. Nasıl alındığını merak edenler var. Şimdi ufak bir video geliyor. Oradan nasıl alındığını öğrenebilirsiniz. Güzel, ikinci setimizi de aldık. Bak daha klasiğe geçmeden ay hadi artık süresiz ver şunu be. Hadi be koçum bir süresiz ver şunu be. Kastı olur bak, kas güzel bu arada. Hadi vur bir tane daha. Hadi gel artık, gel gel gel. Çok naz yaptım bak. Bu kadar naz aşık usandırır mı kardeşim bak. Bu kadar naz aşık usandırır. Efendim bir like atıp bir daha abone olun. Gözünüzü yiyeyim. 300 bine doğru gidiyoruz. 260'ı da devirdik. 300'e doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Destek verdiğiniz sürece biz bu tarz videolar devam edeceğiz arkadaşlar. Haydi koçum. Hadi vermiyor. Ay! Oğlum bugün amma kırmızı attı ya. Bugün amma kırmızı attı lan.
Ben normalde 200 tane 300 tane açardım. Hiç süresiz bile çıkmazdı. 7. Aha. Setin kafalı da çıktı. Lan bugün bir şansımız var gibi ha. Ben bugün bir kırmızı alacağım gibi hissediyorum. En kötü bir belki klasikten alırız lan. Vur bir onlu daha. Burayı çok fazla uzatmak istemiyor. Premium sandık olmayınca gerçekten o garanti ödüller olmayınca çok fazla keyfi çıkmıyor. O yüzden ben çekmek istemiyordum ama çok fazla yazıyorsunuz. O kadar darlıyorsunuz ki beni. Abi neden gelmiyor video? Abi işte takipçim hesabını fullledim at. Abi bizim hesabımızı fulle. Çok darlıyorsunuz beni. O yüzden bir like'ınızı atın. Ben de gerçekten istediğinize inanayım. Yoksa dediğim gibi 2 gün içerisinde bu videoya hadi bir gel artık be. 15.000 like gelmezse 10 gün takipçim hesabını fullledim videosu yok arkadaşlar. 10 gün sonra tekrardan başlarım açmaya. Gelmedi. Son tamam. Şimdi şunları gönderelim. Ben biraz da G ile açmaya devam edeceğim. G'yi kullanabilirsin dedi çünkü. G'den de belki garanti ödülden de ekstra bir şey alırız. Belki bir kar 98 deseni yakışır bak. Bu kardeşimize bir kar 98 yakışır. Buradaki çanta da çok güzel, kas da çok güzel. Bunu aldık zaten. O yüzden hiçbir şeye tepki vermiyoruz. Tamam. Bir onu daha vuralım şöyle. Haydi koçum. Ya bak güvenimizi boşa çıkarma be. Bir diğer kar 98. Bak kar 98'i hiç vermedi bu arada bak. Oy çok güzel be. Çantayı da çıkardık. Oğlum seti neredeyse fullledik bak. Bunu çıkardık. Şunu çıkardık. Bunu çıkardık. Bunu çıkardık. Bir kask bir kar 98 çıkarsa mutlu olurum. 2700 var. Daha devam edelim. Devam edelim. Bak güzelleşmeye başladı. Oğlum daha şeye geçmeden hesap okey gibi sanki böyle. Geç bunu da. Onu aldık zaten. Onu da geç kardeşim. Bize güzel bir şeyler ver. Hadi. Tamam. 2700. Son 2700'ü basıyorum ve bastım. Hadi artık verdin. Artık çok naz yapma, ver bana. Hadi bak enerjimi veriyorum şu anda sana. Evet şu anda bak sandık açılmadan abone olmayanlar bir abone olsun. Aa. Olmadınız ki. Olsaydınız olurdu. Evet 506 tam ucunda gelmişiz. Hadi bir kar 98. Bak bir kar 98. Çantamız vardı zaten. Bak kar 98 istiyorum. Bir kar 98. Kaskı da aldık, çok güzel. Sonuncu galiba. Ah be. Abi full seti aldık. Her şeyini aldık ama bir kar 98 kaldı. Ne, aa buradan da destansı görüşte şunları da toplayalım abi. Bunlar lazım olacak. Tamam, bir tane sandık, bir tane sandığımız. Evet geldik şimdi klasiğe. İş burada kopuyor arkadaşlar. Belki şunlarda şans fazla. Bakın. Bakalım şimdi destansı öğeler %0,5. Chance up işareti taşıyan öğelerin çıkma şansı daha yüksektir. Yani %0,5 ihtimali bunu varmış. Efsanelerin 2, epiklerin 21, nadirlerin de %5 ihtimali. Yani bu %0,5'ten kaça çıktı acaba? Bilmiyorum. Yani bunu nasıl görebiliyoruz? Bilmiyorum bunun çıkma ihtimalini. Şöyle. Yani %0,5'ten yüksekmiş. Yani %1 olsa belki alırız %1 ile. Çünkü şans yazıyor. Bir kırmızı bir akülü seti alsak.
Yani bir akülü seti alsak ne olur? Yani bir akülü set. Şurada güzel kardeşimize bir akülü set versen ne olur ya? Abi ben kırmızı öğe istiyorum bak. Hiç istemediğim kadar kırmızı öğe istiyorum bugün. Hiç istemediğim kadar. Gerçekten bugüne kadar hiç belki bu kadar kırmızı öğe istemedim. Yani şu kardeşimize bir yakışır be kırmızı öğe. Değil ama ya. Arkadaşlar gerçekten bura kötü. Şöyle dansımızı alalım. Hemen bir quick update yapıyoruz. Son videoyu izleyenler bilir, quick update'le Uzi'ye tek atmıştık. Kurbağacım sana güveniyorum. Kurbağacım sana güveniyorum. Hiç halimizi bozmadan. Bak açıyorsun tekliği. Bak bunu taktiği böyle. İlk önce tekliği açıyorsun. Sonra onluyu vuruyorsun, yaslanıyorsun arkana. Bak şimdi iyi izle. Geldi. Geldi, bu sefer geldi. Evet, inanıyorum ben. O değil. O değil, o değil. Ay sıçayım, bu ne ya? Arkadaşlar quick de işe yaramadı. Evet, demek ki farklı şeyler denememiz lazım. Yani premium sandık olmadığı zaman böyle oluyor genellikle. Çünkü bu klasik bir bok vermiyor. Şöyle devam edelim. Çünkü klasikten genellikle bir şey çıkartamıyoruz. Ya, çoğu insan çıkartamıyor. Çünkü beleş sandık. Beleş sandığın şansını o kadar düşürdüler ki oyunda. Gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmıyor. Yani bu beleş sandık vallahi insanları kandırmak için yapılmış. Çok belli. Gerçekten. Birazcık tekli devam edeceğim. Fakir gönlümle tekli devam edelim. Geç, ona sevinecek halimiz yok. Buyurun. Buyurun. Bir tane daha alalım. Evet. Tabii. Tabii sen hiçbir şey verme bize. Tava desenimiz olmuş. Tamam, neyse. Önemli değil. Ben inanıyorum ki buradan bir şey verir bize ya. Bu kadar sandık açtıktan sonra yani 80-90 tane klasik sandıktan da bir bok vermiyorsan artık ne vereceksin yani bize? Yani çocuklara sandık açılım videosu yapmayalım mı? Ne istiyorsun? Bu nedir ya? Yani nedir bu? 3 tane verdi şundan ya. Yani ciddi anlamda bunun yani yazık günah çocuklara ya. Çocuklar aylarca uğraştı, bu sandıklarını biriktiriyorlar. Şu verdiklere bak arkadaşlar. Şunun tanesi 100 TL ya. Ben bir hemen eğlenceye gir çık yapacağım. Evet, eğlenceden hemen geri çıkıyorum arkadaşlar. Çünkü bazen sandıklar buga giriyor. Arda arda açıyorsunuz, hiçbir şey vermiyor. Daha önce bunu test etmiştik. O yüzden şimdi hemen bir görevlere gireyim. Belki buradan bir şeyler alırız başarımadan, sandık mandık. Tamam, alamadık. Musibet tabii ki de musibet gelecek. Başka bir şey gelme ihtimali yok zaten bu oyunda bize. O yüzden şöyle gidiyorum. Birazcık tekli devam edeceğim. Şu ana kadar hiçbir şey düşüremedik. Yani hiçbir şey düşüremedik. Yine aynısını söylüyorum. Yani klasik sandıktan şu ana kadar hiçbir şey çıkmadı. 60 tane falan harcadık. Evet, 60 tane harcadık ve şu ana kadar hiçbir şey vermedi. Böyle devam edecek gibi duruyor. Ama yani bu PUBG Mobile'e inat, bu beleş sandıklara inat. Ben sizin hesabınızı fulllemeye devam edeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani şunun tanesi 100 TL. Evet, yani 100 TL'ye verdiği şeyleri görüyorsunuz. Yani şunu ben normal UC ile açsaydım kesin şu ana kadar bir iki tane kırmızı almıştık ama beleş sandıklar gerçekten artık hiçbir şey vermiyor. Her sezon biz bunu test ediyoruz. Şu anda vermiyor. O yüzden diğer sezonu bekleyin abi. Gerçekten söylüyorum. Diğer sezonu bekleyin. Yani 100 TL harcıyorsun. Bak aldıklarına bak.
Bak 100 TL harcadık. Bak. Yani eğer para verseydik buna 100, bak şundan 4 tane verdi. Ayıptır günahtır ya gerçekten. Hani ayıptır günahtır şu 100 TL. Ve 90 tane açtık. 900 TL para harcamış olacaktık ama biz gerçekten bunu UC basıp alsaydık şu ana kadar neler neler çıkmıştı biliyorsunuz zaten. UC ile açıldığı zaman çok farklı oluyor. Beleşle açıldığı zaman çok farklı oluyor arkadaşlar. Biz bu kardeşimize sadece Royal Pass bir de oradaki sandıkları almış olduk. Şöyle kapat abi. Royal Pass'i zaten bir iki tane görev daha yaptım, kendisi fuller. Gördüğünüz gibi abi 90 tane klasik sandıktan hiçbir şey vermedi. 90 sandık açtık evet. Ben bu yüzden premium sandık olmadığı zaman bu seriye devam etmek istemiyorum çünkü çıkmıyor. Hiçbir şey vermiyor. Gördünüz abi, bitti. Buyurun. Nasıl? Mükemmel değil mi arkadaşlar? Klasik sandık gerçekten beleşlerden hiçbir şey vermemeye başladı. Musibeti aldık. En yüksek musibeti alamadık. Şimdi ben hemen bir arkadaşımızın şöyle setini bir kuşanayım. Şöyle. Çantaya da bunu kuşanalım bence. Çantası bu şekilde çok güzel oldu. Artık silahı da istediği şekilde kuşanır. Kardeşimize en azından istediği seti almış olduk arkadaşlar. Bu seti çok fazla istiyordu. Sırf bunun için bu sezon biriktirmişti. 60 küsüre kadar yapmıştı. Şunları da topladığımız zaman gördüğünüz gibi 88 oldu. Kendisi fullleyip bundan sonra bütün sezonlarda açabilecek. Ama ben gider ayak bir çark çevirmek istiyorum. Şöyle 10 UC'ye. Zaten UC'miz fazla bildiğiniz gibi. Şöyle bir 10 UC'ye çevirelim. Buradan da başını alalım. 60 UC'si fazlaydı. Bir de galiba şunu çevirebiliyorduk. Bir de bunu çevirelim şöyle. Yani ben umutlu değilim ama belki bir şey verir. 8 tane klasik verdi. Onu da birleştirelim. Gider ayak açalım. Şöyle bir tane son klasiğimizi açalım. Hemen şöyle. Hop açtık. Ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.